Trafik jandarması olarak trafikte sıfır can kaybı, vizyon sıfır ile görevimizin başındayız.
Hedefimiz sıfır trafik kazası.
Geç gitmek, hiç gitmemekten iyidir.
Sevdiklerimiz için hız yapmayalım.
Gücümüze güç katan milletimizle nice mutlu yıllara.
Aziz milletimizin emrinde görevdeyiz.
Bir kural bir ömür. Trafikte sıfır can kaybı.
Bizler yeni yılda vatandaşlarımızın huzuru için daima göreve hazırız.
Vatandaşın huzuru, vatanın huzurudur.
Emniyet kemeri takalım, hayata bağlanalım.
Trafik kurallarına uymak, yaşama sımsıkı sarılmaktır.
Gözünü yoldan ayırma. Sevdiklerinin gözünü yolda bırakma.
Bir ömür, dolu dolu kutlu olsun.
2026 yılında kazasız yıllar diliyoruz.
Bu sene Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle 2026 yılı trafik yılı olarak ilan edildi. Bizler de inşallah Ardahan'da gerek emniyetimiz gerek jandarmamız trafik tedbirlerini en üst noktaya çıkartarak Ardahan'ımızın 2026 yılının ölümsüz, trafik kazasız bir yıl olması adına elimizden gelen gayreti göstereceğiz. 2026 yılının ülkemiz için, Ardahan'ımız için hayırlar getirmesini temenni ediyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum.